Selçuk Bayraktar Yapay Zeka Türkçe Dil Modeli T3 AI'yi tanıttı. T3 Vakfı öncülüğünde geliştirilmiş bir yapay zeka dil modelidir. Günümüzde yapay zeka büyük bir hızla ilerliyor. Microsoft, Google ve OpenAI gibi devlerin yapay zeka modellerinden birçok kişi yararlanıyor. Yapay zeka fırtınasına yerli şirketler de girdi. Teknoloji dalında gururumuz olan Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı kurucusu Selçuk Bayraktar, Türkiye'nin ilk yapay zeka dil modeli T3 AI'yi duyurdu. Bu dil modeli, Türkçe için özel olarak tasarlandı ve kendine ait bir sosyal medya hesabı da var. Türk mühendislerinin üzerinde çalıştığı Türkçe dil modeli yapay zeka T3 AI, Türkiye'nin yeni yapay zeka dil modelidir. Yapay zeka T3 AI, T3 Vakfı öncülüğünde geliştirilmiş ve Türkçe için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. T3 AI neler yapabilir? Yapay zeka Türkçe dil modeli T3 AI, metin üretme, metni yabancı dile çevirme, yazım ve dil bilgisi düzeltme gibi ihtiyaçlarda kullanılabileceğimiz bir yapay zeka dil modeli olarak tasarlandı. Şu an bu model, tam olarak hangi alanlarda kullanılacağı netlik kazanmamış olsa da yapılan açıklamalara göre dil bariyerlerini aşmak ve küresel ölçekte etkileşimde bulunmak amacıyla kullanılmasının hedeflendiği açıklandı. Ayrıca Selçuk Bayraktar, T3 AI'ye gönüllü olarak katkıda bulunabilir ve ilerlemesine destek olabilirsiniz duyurusunda da bulundu. Bunun için başvuru formu doldurmanız yeterli dedi.